Selamlar arkadaşlar. Evet, panoları böyle yağlıyoruz. Beton yapışmasın diye yağ pompasıyla devamlı yağlanıyor. Fais comme ça. Non, comme ça.
Comme ça.
Ah là, c'est la loup.
Ah ouais.
<laughs>
C'est la loupe.
Loup. Evet, vinci aşağıdan kullanmaya devam. Şantiyenin sonundayız. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş bitiyor. Temizlik falan. Fazla bir pano işi kalmadı. Yeni bir şantiyeye Allah nasip ederse. 5. Kattayız arkadaşlar. Burası 5. kat. Eksi de var. Toprağın altında birkaç kat var.